Bugün 2025 5 Ocak Esentepe Cennet Bahçesi sporumuzu yapıyoruz arkadaşlar. Geç yapacağım. Hava soğuk. Soğuk spor yapmaya engel değil. Bu kenarları temizlemişler. Daha önce böyle değildi. O güzel olmuş. Şimdi tek elimle bisiklet sürüyorum. Şimdi rampa aşağı ineceğim. İnşallah düşmeyiz. Ama tehlike. Evet tabi. Her an düşebilirim. Her an, her an. Her an düşebilirim. Yavaş, yavaş oğlum, yavaş. Yavaş, yavaş. Bisiklet hidrolikli. Hidrolikli biraz donmuş herhalde. Frenleri zayıf tutuyor. Yavaş yavaş basalım da öyle inelim aşağıya. Yazın buralar çok güzel oluyor. İleride de zaten şey var, cennet bahçesi var. Bizim genellikle hafta içi yaptığımız rota bu rota. Esentepe. Yukarıda, ta yukarıda bir şey var. Başköy. Evet, ayı da çıkabilir yani. Sonuçta bundan 4-5 sene önce falan. Şu anı göstereceğim size nerede ayının olduğunu. Yavaş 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 yavaş. Yerlerde kaygan, her an düşebilirim. Yavaş. Yavaş oğlum yavaş. Aslanım benim. Bundan 4-5 sene önce bu yolda ayı vardı arkadaşlar. Vites değiştireceğim ama vites değiştireceğim elden şu anda telefon tutuyorum. Şu anda düşük viteste devam arkadaşlar. Abi yine yani memleketimiz gerçekten güzel ama pisiz yani. Her taraf bira şişesi, teneke kola, ne bileyim yani. Araba lastiği. Hele burası ya yazın çok güzel. Şu anda benden başka kimse yok burada. Yani ayı falan çıksa tek başımıza yani yandık yani. Hele rampa aşağı salsam kurtarırım ama her taraf şu anda rampa çıkacağım yer. Kaçacağım hiçbir yer yok. İnşallah öyle bir şey olmaz da. Ormanlarımız falan çok güzel. İşte burası cennet bahçesi, düğün salonu. Gerçekten arkadaşlar burası çok güzel. Düğün etmek isteyen varsa Karabük'te burayı bulabilir. O su çoğalmış. Maşallah. Şu kenarda biraz mola verelim. Olmadı.
Ayağın üzerine oturturduk bisikleti. Bisiklet de bayağı bir kirlendi. Temizlenmek gerekiyor. Her taraf şuralarda falan kum taneleri falan var. Pedallar desen, jant desen hep yağ pas. Bu hidrolik arkadaşlar. Hidrolik kışın biraz dolma yapıyor. Frenler zayıf. Onun için fazla hızlı gidemiyorum rampaşa. Şurada tripod video çekmek için falan. Bu da satranç kutu. İçinde şamiyel falan var. Tamir setim falan var. Pompa var. Bisiklet pompası falan. Evet arkadaşlar. Etrafımız çok güzel. Çok güzel ama işte arkadaşlar görüyorsunuz. Bak. Ya buraya tamam getirmişsin bu biraları. Tamam iç, yine çöpe geri getirebilirsin, çöpe atabilirsin. Yani buraya atmanın ne anlamı var? Şuna bak. Ondan sonra Saadettin böyle konuşuyor, Saadettin böyle diyorlar. Şuna bak arkadaşlar bak, pisliğe bak yani. Suyun güzelliğine bak. Su böyle Karabük'e Filyos çayına kadar akıyor. Araç çayına kadar. Ha, pisliğe bak arkadaşlar, pislik. Bak. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bak. Bizim makine orada dursun da şöyle ileri doğru gidelim. Abi yeşillik bak, burada mesela çöp yok. Gerçekten çok güzel. Abi burada en favori ev, beğendiğim ev. Şu yukarıdaki ev var ya arkadaşlar. Hele yazın falan var ya. Yazın yapraklı orman içinde ağaç evi göremezsiniz. Çok güzel. Şurada da ileride araba var. İçiyorlar abi. Onlar içtiklerinde aşağı yatacak. Şerefsiz. Ya günaha da girmek istemiyorum da. İşte adamı şey yapıyor yani. Günaha sokacak uğraş. Bak. Bak. Bak arkadaş. Bak neymiş bu? Biricik sek beyaz şarap. Bu şaraplardan falan buralarda çok. Bu yani şarap değil bu. Benim kendi görüşüm köpek öldüren. Ucuz alıyor adam içiyor. Bu aşağılarda falan, şu aşağılarda falan çok.
Şuna bak. Ha işte. Abi hava yaz olsa da şuraya girsek, şurası biraz derin. <laughs> Serinlemek için iyi. Ama yazın da buranın suyu bayağı bir düşüyor. Maşallah yukarıdan ormanlardan iyi su geliyor. Yazın falan ben buraya şu çöplerin olduğu yere yazın arabayı getiriyorum buraya. Buradan derenin suyuna arabayı falan yıkıyorum. Şöyle arkadaşlar. Hava biraz soğuk. Şimdi şu yukarı Başköy'e mi gideyim diyorum yoksa Bulak istikametine gideyim diyorum. Karar veremedim. Sizce nereye gideyim? Ben en iyisi buradan döneyim. Buradan Küpler, 5000 evler, Bulak, Bulak'ın içine gireyim. Bulak'tan geri döneyim. Sonradan bu rotadan doğru Esentepe, Karabük Esentepe gideriz inşallah kazasız belasız. O zaman devam yola. Niye kapansana? Video. Bulak'ta molamızı yaptık. Şimdi eve gidiyoruz. <clears throat> Yağmur da başladı. Yaparın çiftliği.
Rampa aşağı inerken soğuk hissediyoruz. Vücut da terli olduğu için. Eskilerden kalma samanlık. Vay be! Şimdi rampa aşağı iniyoruz. Elimi bırakacağım da korkuyorum. Yerle kaygan, her an düşebiliriz. Oo, şarjım azalmış. Burası Kapılı. Şu Kapılı İlkokulu var. Şu ileride. 300 metre yukarıdan. Şuradan bir dönebilsek döneceğiz.
Burası küpler. Şu ilerisi Beşimevler. Şu caminin yukarısı ilerisi dağın arkası. Bulak, oraya gideceğim ben. Benim Muğla'da kızım ve damadım var. Muğla Dalaman'da yaşıyorlar. Arada bir gidiyorum. Orada yani orası dümdüz arkadaşlar. Hiç bayır yok. Tam bisiklete binecek yer. Buradan kızıma ve damadıma selamlar. Abi görüntüyü almış getirmiş ya. Verane gibi olmuş karşı taraf. Bir 10 kilometre falan olması lazım Bula. Arkadaşlar şuradan rampa başlayacak. Tek elde olmuyor. Telefonumu, kamerayı mecburen kapatacağız. Oha, dur oğlum dur. Yavaş yavaş. Aslanım benim. Arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.